Evet hocam, öncelikle iyi günler. TÜBİTAK Lise Öğrencileri Araştırma Projesi kapsamında Lozan Antlaşması yüzüncü yılına ithafen Lozan Antlaşması İfşa Platformu adıyla yap- yaptığımız çalışmada akademisyen görüşleri almaya devam ediyoruz. Ee, bugün Üsküdar Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Gökser Gökçay ile birlikteyiz. Ee, hocam, Lozan hakkında e, çalışma, çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Ee, size beş tane sorumuz olacak. İlk dört sorumuzu birlikte sormak istiyoruz. E, genel bir değerlendirme almak e, maksadıyla. E, Lozan Antlaşması'nın süresi yüz yıllık olduğu, Lozan Antlaşması yüzünden madenlerini çıkaramadığımız, Lozan'ın gizli maddelerinin olup olmadığı ve Lozan'ın bir hezimet ya da zafer olarak e, görülmesi gerektiği hakkındaki açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Tabii çok sık rastladığımız bir şey. Ne yazık ki internette çok fazla dolaşan bir efsane diyebiliriz buna. Ee, ama insanların ilk başta böyle bir efsaneye inanmalarında da bir haklılık payı şöyle olabilir. Ee, internette dolaşan, daha sonradan ortaya çıkmış birçok gizli anlaşma var tabii ki. Yani dünya tarihinde yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıldır diyelim ki modern devletlerin uluslararası ilişkileri içerisinde yaptığı anlaşmalara baktığımızda içinde gizli ibareler taşıyan, daha sonradan ortaya çıkan, başka ülkelere ilan edilmemiş birçok vaka var. Ee, ama e, Lozan'ın böyle bir unsuru olabileceğine dair bir şey gerçek olması mümkün değil. E, çünkü genelde ülkeler e, uluslararası bağıtlarını, yani herhangi bir uluslararası anlaşmayı, antlaşmayı, sözleşmeyi yaptıktan sonra e, eğer bunlar herhangi bir gizlilik içeriyorsa e, ülkelerin kendi kanunlarına bağlı olarak yirmi beş ila otuz yıl arasında geçen bir sürenin ardından açıklıyorlar. Yani gizli ibareler genelde yirmi otuz yıl olmasa da bazı en kötü elli yıl içerisinde ortaya çıkıyor. E, Lozan gibi yüz yılı aşmış bir süresi olan, yüz yılı aşmasa bile bu kadar eski olan ve zaten artık herhangi bir gizlilik içerecekse ortaya çoktan çıkması gereken bir anlaşmanın herhangi bir gizli ibaresi olduğuna dair bir şeyin gerçeklikle hiçbir alakası yok tabii ki. Ee, ben İngiliz arşivlerinde çalıştım, Amerika arşivlerinde çalıştım, Türkiye'nin arşivlerinde çalıştım. Hiçbir arşivde e, Lozan'ın herhangi bir gizli ibaresi olduğuna dair, e, herhangi bir şeyin gizlendiğini, o zamanın Birleşmiş Milletleri diyebileceğimiz Milletler Cemiyeti'ne açıklanmayan bir unsuru olduğuna dair bir şeye rastlamadım. Ve sadece benden ibaret değil tabii ki. E, uluslararası bütün araştırmacılar, bilim insanları Bunu net bir şekilde ortaya koymuş durumda artık. E, Lozan'ın e, içinde böyle bir şey yok. E, bazı insanlar ama gene de şöyle diyebiliyorlar. E, tamam, şimdi açıklanmadı, arşivlere konmadı ama hala gizli bir yerlerde bulunuyor olabilir. E, dünya tarihinde bu kadar uzun süre gizlenen e, veya e, kamuoyuna sır gibi saklanan herhangi bir başka bir örnek bulunmuyor. E, hiç mi tabii ki arşivlere girmeyen gizli şeyler, anlaşmalar veya şeyler olmuyor mu? Olabiliyor ama bunlar genelde suç unsuru içeren şeyler oluyor. Örneğin bir ülke başka bir ülkede yaşanan bir katliamı, başka bir e, uluslararası insanlık suçunu gizlemeye çalışıyorsa, ona bir katkıda bulunduysa, işbirliğinde bulunduysa onu gizlemek için arşivlerine, kendi belgelerini yansıtmayabiliyor. Ama bunlar da bile ki Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde birçok böyle vaka var. İşte Guatemala'da yaşanan e, darbe ve katliamlar, Endonezya'da yaşanan olaylarda gördüğümüz gibi bunlar arşivlere konmayarak, belgelere e, işlenmeyerek e, yapılmış olsa da daha sonradan e, dikkatli araştırmacılar e, bunun belgelerini, e, bunun kanıtlarını bulabiliyorlar. Ama Lozan'da dediğim gibi şimdiye kadar e, en ufak bir ibaresi bulunmadığı için Lozan Antlaşması'nın herhangi bir e, süresinin dolması, gizli bir ibaresinin bulunması gibi bir şey geçerli değil. E, Lozan e, belki insanları şaşırtacak derecede bu kadar uzun erimde olabilen bir anlaşma. E, bu yüzden belki bu efsanelere de neden oluyor olabilir. O dönemde yapılmış birçok uluslararası bağıt, hatta biraz iddialı davranırsam çok ufak tefek bazı e, çok kayda değer olmayan antlaşmaları saymazsak o dönemden bugüne kalmış başka bir bu kadar kapsayıcı bir antlaşma bulunmuyor hala geçerliliğini sürdüren. E, bu, bu anlamda Lozan Antlaşması e, gerçekten nevi şahsına münhasır bir anlaşma. E, süresinin dolacağı veya gizli ibarelerinin bulunduğuna dair e, söylentilere e, tabii ki inanmamalıyız.
Evet hocam, izninizle beşinci sorumu sormak istiyorum. Ee, beşinci sorumuz uluslararası ilişkiler bağlamında Lozan Antlaşması hakkında bilgi verebilir misiniz? Lütfen.
Tabii ki. E, aslında benim araştırmamın temel sorusu da buradan başlıyordu. E, uluslararası ilişkiler bağlamında incelerken Lozan'ı. E, Lozan Antlaşması niye bu kadar efsanelere konu olan, e, niye bu kadar e, Türkiye'nin kendi iç siyasetinde de hem de uluslararası siyasette de tartışılan bir anlaşma diye düşünüyordum. Bu bağlamda şöyle bir tez geliştirdim. E, Lozan Antlaşması aslında Türkiye'nin hem kurucu bir anlaşması, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin e, uluslararası bağlamda tanınmasını sağlayan bir antlaşma. Hem de aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası düzene de eklemlenmesini sağlayan bir antlaşma.
Ee, burada şey diye sorabilirsiniz. Ne demek istiyorum ben? Türkiye'nin uluslararası düzene eklemlenmesi ne demek? Böyle birdenbire kelime çorbası gibi gelebilir insanlara ilk duyduklarında ama e, bu aslında çok basit bir şey. Bizim şu an normal olarak gördüğümüz, yani Birleşmiş Milletler düzeni, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü gibi size aslında çok doğal gelen, aa evet ülkeler bunlara üye oluyorlar, bunların içine katılıyorlar, bazen çıkıyorlar, bazen giriyorlar dediğimiz şey yirminci yüzyılın başında aslında bir norm değil. Sadece belirli ülkelere mahsus olan, genelde bunlar Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'daki ülkeler tabii ki, daha çok işte sanayileşmiş e, ve sömürgeci imparatorluklar olan ülkelerin kendi içlerinde tuttukları bir uluslar ailesi olarak adlandırdıkları küçük bir kulübün bir parçası bu uluslararası düzen. Ama Türkiye Cumhuriyeti bu antlaşma aracılığıyla aslında kendisinin de artık modern bir devlete dönüştüğünü, e, sınırları belli olan, kendisini ulus devlet ve üniter devlet olarak tanımlayan, modern bir yasal sisteme sahip olacak bir ülke olarak tanıtarak e, kendisini bu uluslararası düzenin içine katmayı başarıyor. Ve Lozan Antlaşması'nda verdiği sözlerle de aslında hem kendi iç sistemini reform etme, dönüştürme fırsatı elde etmiş oluyor. Hem de kendi iç sistemini dönüştürerek dış uluslararası yapıya, bu bahsettiğim küresel uluslararası düzene de katılmış oluyor. Tabii ki iki Dünya Savaşı arasındaki dönem çok kısa bir uluslararası düzen. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yeniden yapı değişiyor. Ama yine de Lozan'ın kendi içinde barındırdığı özellikler e, Lozan Antlaşması'nın kalıcı olmasını sağlıyor. Bu bağlamda e, Lozan Antlaşması'nın da e, çok e, kilit bir rol oynadığını düşünüyorum. O dönemde yapılmış işte e, Almanya ile imzalanmış işte Versay Antlaşması olsun, e, diğer devletlerle yapılmış e, Nöi gibi diğer uluslararası bağıtlara baktığımızda hemen hemen hepsinin, yani neredeyse tamamını diyebiliriz, e, tamamen geçerliliğini kaybettiğini görüyoruz. Ama Lozan Antlaşması geçerliliğinin İkinci Dünya Savaşı'nın ardından beri koruyabilen bir e, antlaşma. Tabii burada Montreux Sözleşmesi'ni bir istisna koymamız lazım ki Boğazlar Sözleşmesi de aslında Lozan Antlaşması'nın ana parçası değil, bir ek sözleşmesidir. E, bu bağlamda e, küçük ayarlamalar dışında e, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası düzene katılmasını sağlayan bu antlaşma kalıcılığını koruyabiliyor. Burada da ılımlı bir, e, tavizkar bir yapıya sahip olmasını borçlu olduğunu düşünüyorum ben. E, ve bu genelde e, Lozan Antlaşması'nın hem en güçlü hem de en zayıf yönü diye bir iddiada bulunuyorum. Çünkü biz de biliyorsunuz genelde Lozan'da çok büyük tavizler verildi diye tartışmalar yapılır. Biz Türkiye'nin sadece kendi iç politikasını bildiğimiz için e, birdenbire sadece bunları duyunca evet galiba Türkiye çok büyük bir taviz verdi gibi düşünürüz. E, ama tam tersi bu anlaş, e, bu tip tartışmalar e, İngiliz e, ve diğer Avrupa kamuoylarında da yapılıyor. E, ama bu sanırım başka bir sorunuzla da bağlantılı. O yüzden ona çok detaylı girmeyeyim. Onu sorduğunuz zaman buradan onu açıklayabilirim.
E, hocam ekstradan bir sorumuz daha olacak. E, Lozan Antlaşması sürecinde İsmet İnönü'nün rolü hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Ee, İsmet İnönü'nün rolü hakkında dediniz değil mi?
Evet, evet.
Evet. Ee, İsmet İnönü'nün aslında ilk başta e, Lozan Barış Antlaşması'na, yani Lozan'daki görüşmelere katılması tartışmalı bir konu. İsmet İnönü tabii ki İstiklal Harbi'nin kahramanlarından biri ama bir diplomat değil, bir asker. E, dolayısıyla e, büyük tartışmalar oluyor bu konuda. Kim gitsin, e, kim kalsın? Rauf Orbay'ın gitmesi söz konusu oluyor ama Rauf Orbay'ın e, Mondros Mütarekesi'ni imzalaması nedeniyle e, Mustafa Kemal kendisine çok güvenmediği için e, ve siyasi görüşleri bağlamında da çok e, katılmadığı için ona biliyorsunuz e, hilafet yanlısı olduğunu daha sonra açıklayacaktır e, Rauf Orbay. E, ama Mustafa Kemal Cumhuriyet yanlısıdır tabii ki. E, bu bağlamda kendisine daha çok güvendiği İsmet İnönü'yü seçiyor. İsmet İnönü Lozan'da aslında kararlı, inatçı bir kişilik sergiliyor. E, ama zaman zaman İngiliz tezine de yakın durmaya çalışıyor. E, Sovyetleri de bir, bir yandan Türkiye'nin koz olarak kullanmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz İstiklal Harbi sırasında zaten Sovyetlerle Türkiye'ye yakın bir ilişki e, geliştiriyor. E, Türkiye Sovyetlerden yardım alıyor İstiklal Harbi'ni kazanabilmek için. Bu ikisini bir anlamda karşılıklı oynayarak e, bir taktisyen babında çalışmaya çalışıyor e, İsmet İnönü. E, ve bu bağlamda bir orta yolunda bulunmaya başardığını söyleyebiliriz. E, işte burada zaten şey tartışmaları geliyor. E, belki onu burada bağlamak doğru olacaktır. Bir başarı mı, bir hezimet mi tartışması. E, ben burada e, ikisinin de tamamen bir yanılgı olduğunu, yani yanlış sorunun doğru cevabı olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü Lozan Antlaşması her taraf için tavizkar bir antlaşma olduğu için bu kadar kalıcı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu için barışı getiren bir antlaşmadır. Yani Türkiye bazı yerlerde belirli tavizler vermeseydi ve İngilizler belli noktalarda taviz vermeselerdi, bu antlaşma iki tarafında memnun olmadığı, nasıl Almanya memnun değilse, daha sonra işte Bulgaristan e, memnun olmayacaksa, Avusturya bundan memnun olmayacaksa ve antlaşmalarını terk edecekse, Türkiye'de böyle bir terk etme bir anlamda bir revizyonist, yani mevcut sınırları, yapıları değiştirmeye çalışacak, belki e, genişlemeci politikalara yönelebilirdi. Ama Lozan öyle bir dengeyi tutturmuştur ki iki taraf arasında. Yani bu bağlamda İnönü e, belki Türkiye tarafından kabul edilmeyen, Türkiye içerisinde çok söz verilmeyen, tamam o konularda taviz verilmeyecek denen Musul gibi konularda taviz vermiştir. O çok gerçekten bariz bir şeydir. Türkiye o konuda başarılı olmayacağını, imza attıramayacağını anlayınca Milletler Cemiyeti'nin arabuluculuğuna gitmeyi kabul etmiştir. Bu bir tavizdir gerçekten. Ama Türkiye kapitülasyonlar gibi konularda çok kararlı davranarak aynı zamanda İngilizlerin kesinlikle kabul etmeyeceklerini söyledikleri konularda onlardan taviz almaya başlamıştır. Bu bağlamda işte Lozan'ın yakaladığı, İsmet İnönü'nün yakaladığı denge E, bu antlaşmanın kalıcı olmasını sağlamıştır aslında. Ve kalıcı olması sayesinde de Türkiye e, ulusal egemenliğini diğer ülkelere bu uluslararası düzene katılarak kabul ettirebilmiştir. E, bu bağlamda e, bence bir başarıdır. Yani Türkiye'nin o kalıcı yapı içerisinde, barışçıl yapı içerisinde kendi iç sistemine yönelebilmesine ve kendi yapılanmasını geliştirebilmesini sağlamıştır. Eğer Lozan devam ettirilemez olsaydı, Türkiye istikrarsız bir uluslararası yapı içerisinde sınırları sürekli değişen bir ülke durumunda olsaydı belki İkinci Dünya Savaşı'ndan çok daha zararlı çıkan ve daha sonrasında revizyonist politikalar nedeniyle sınırları değişebilecek ülkelerden biri de olabilirdi. Ama bu dengeli yapı sayesinde İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda örneğin Sovyetler Boğazlarla ilgili, Doğu Anadolu'yla ilgili taleplerde bulunmuş olsa bile Türkiye bu konuda direnebilme ve uluslararası partnerleriyle de bu konuda beraber çalışabilme becerisini göstermiştir. Lozan'ın da bu anlamda altyapıyı sağlamış bir e, bağıt olduğunu söyleyebiliriz.
Evet hocam, son sorumuzda Lozan'ın yüz yıllık olduğu ile ilgili şu an iki bin yirmi dörtte uluslararası arenada karşımıza bir bilgi çıktı mı? E, yabancı devletler bu tartışma içinde mi?
Şu an gündeme baktığımızda böyle bir tartışma yok. Şu an uluslararası düzende yapılan temel tartışmalardan biri, aslında biri demeyelim de bunun iki ayağı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun hep biri iç politika, biri dış politika ile ilgili. Birincisi Rusya meselesi. Yani aslında e, Lozan'ın başlattığı Doğu sorunu meselesi tamamen yani sona erdirdiği düşünülen, sonun başlangıcı olduğu düşünülen süreç hala devam ediyor. E, ben kendi yazımda da ondan bahsetmiştim. Lozan e, Doğu meselesinin çözülmesi, Şark meselesinin çözülmesi konferansıydı. Ve Lozan'da bunun en azından Anadolu, Trakya ve Levant kısmının aslında aşağı yukarı çözüldüğünü görüyoruz. Ama bunun kuzey cephesinde olan şu an Ukrayna meselesi anlamında bakabiliriz. Kafkasya anlamında baktığımızda bu meselenin hala tam olarak çözülmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bunun Türkiye tarafında bir e, süreklilik, bir kalıcılık olmuş olsa da e, kuzey bölgesinde, Doğu Avrupa bölgesinde Doğu sorunu hala devam ediyor. Yani Rusya'nın politikaları nasıl dizginlenecek? Ukrayna meselesi nasıl çözülecek? Ve Kafkaslar'da yeniden bir dönüşüm veya bir çatışma yaşanabilir mi? Konuları şu an uluslararası en önemli konulardan biri. Diğeri Çin ama o apayrı bir konu olduğu için Çin konusuna hiç girmeyeyim şimdi ama e, Lozan konusu e, neredeyse e, şu an tamamen arka plana atılmış bir şey. Lozan'ın revize edilmesi gibi bir tartışma zaten şu an söz konusu değil. Hatta Türkiye gene dengeli bir şekilde e, Ukrayna Savaşı çıktığı zaman Montreux'ün işletileceğini söylediği zaman iki tarafta, hem Rusya tarafı da hem NATO tarafı da e, bu konuda bunu onaylayan, buna çok büyük e, reaksiyon, bir tepki vermeden e, kabul eden tavırlar gösterdiler. Bu anlamda işte bu yeni Lozan'ın bence ve devamında Montreux Sözleşmesi'nin başarısını gösteriyor. Bu öyle bir dengeli yakalamış durumda ki, ki Montreux Sözleşmesi'nin bile e, şartları bağlamında Türkiye'nin bazı tavizler verdiği söylenebilir. Rusya'nın bundan memnun olmadığı söylenebilir ama bu aslında e, karşılıklı bir memnuniyetsizlik içerdiği için e, bu mevcut değişen yapıda bile e, yeniden bir uluslararası çatışma dönemine giriliyor olsa bile sürekliliğini devam ettirebilen bir antlaşma olduğunu gösteriyor bize.
Evet hocam, değerlendirme, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. Çağırdığınız, konuşmamı sağladığınız için.
Rica ederim.